Hadi aşağıda.
Ben bir daha gideyim gene öyle.
Hı hı.
Siz yapın.
Merhaba sevgili dostlar. Pazar pazar sıcak bir Bodrum pazarından hepinize merhaba. Şimdi sevgili Zeki arkada kamerayı tutmaya çalışıyor. Hüseyin amcanın misafiri olduk. Hüseyin amca nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
İyi değilmişsin ya. Yeni duydum.
<laughs> Yok o kadar olacak.
Geçmiş olsun. Olacak mı? Peki.
Yaş itibariyle olacak o kadar.
Peki. Şimdi niye buradayız? Torbadayım. Zeki çok hareket ettirme kardeşim.
Peki, özür dilerim.
<laughs> Şimdi Torbadayız. Bodrum'da yaşayan e, buranın yerli boylusu Hüseyin amcanın başına, hepimizin başına gelme potansiyeli olan bir şey olmuş. Evin hemen yanında arabasını alıp gitmişler. Ama macera öyle böyle değil. Şimdi ben kamerayı Zeki'den alacağım. Zeki kim? Zeki Hüseyin abinin oğlu. Sizi böyle alayım. Ben sizden sırayla olayı dinleyeyim. Önce Zeki amcaya yanaşalım bakalım. Hı. Zeki amcacığım. Gelmiş geçmiş olsun.
Teşekkürler Çiçek Hanım.
Ay Zeki, Zeki, Zeki abi bak şimdi hep karıştım.
Zeki, <laughs> Zeki kardeş.
Bak bu pazar pazar ben yor, yorgunum bakın. Zeki oğlu.
Merhaba.
Hüseyin amca. Hüseyin amca. Hüseyin amca. Hüseyin amca. Senin arabayı mı alıverdiler?
Evet.
Sen bana kimsin, nesin, ne iş yapıyorsun, neredeyiz, bu olay nasıl oldu anlatacaksın mı?
Anlatayım.
Dinliyorum ben seni.
Ee, şimdi ben Torba'da girişte Carrefour'un dibinde manavım.
Hemen bizim fırının yanındasın.
Evet, fırının yanındayım ve yıllardır burada e, ufak tefek domates falan satıyorum.
Tamam.
Fazla büyük bir manav değilim. Ye- yeteri kadar yani vakit geçirecek kadar bir küçük manavım.
yetmiş sekiz yaşında mısın?
Evet.
Heh.
Uğraşıyorum. Çalışıyorum işte. E, emekliyim. Bir yerde bütçeye katkı olmak üzere işte ufak tefek şeyler yapıyorum.
E ne güzel hayatın da içindesin aslında Hüseyin amcam.
Ha. Evet.
İyi bir şey bu.
Şimdi evet, çevrede herkesten tanışıkımdır. Bir alıp veremedim kavga şeyim yoktur.
Kimseyle de bir derdin yok.
Kimseyle bir derdim yok. İşte evet.
Alın teriyle biriktirdiğin bir küçük arabacığın var.
Evet.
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 Dolayısıyla şimdi birkaç kişiye yardım ediyorum.
Hı.
Yardım etmeden benim saf bir tarafımdan yakaladılar.
Hı.
Bunu da benimle arabam gözlü gidiler ve arabamı çaldılar. Ben de polisi aradım. Polisten birlikte e, Söke'de olduğunu meydana çıkardık.
Hı.
Ve <clears throat> takip, takip, takip en sonunda jandarmadan haber geldi.
Hı.
Ben de oraya gittim. Benim torbada en yakın yerdeki olay kişi beni bu arabayı çaldığını meydana çıkardık.
Ama çok uğraştım.
Daha önce gelip senden domates alan adam mı bu? Kahvaltılık alan mı?
Evet, evet onlar.
Evet. Onlar. Peki.
Evet.
Şimdi şöyle Zeki, şimdi Hüseyin amcayı da çok yormak istemiyorum. Olayı bir parçada senden dinleyelim. Aslında e, sizin gayretinizle ve emniyetin jandarma ile işbirliği sayesinde
Büyük çalışması, evet. Emniyet ve jandarmamıza çok teşekkür ederiz. Çok ilgilendiler bizlerle sağ olsunlar.
hı hı.
Teşekkür ederiz hepsine. Ee, şimdi şahsın e, daha önceki Nisan, hatta bu olay yani dört beş ay önce de dayanıyor.
Bunun, bütün bunlar şu altını çizim sizin iddianızdır. Sonuçta olay adli makamlara yansıyor.
Evet, evet.
Ben sizin tarafınızı dinliyorum.
Kesin, kesinlikle.
Karşı tarafında söz hakkı var sevgili Bodrum Gündem takipçileri.
<clears throat>
Bunu da belirtmek gerekiyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Hı.
Ee, yani şahıs babama çok yakın gözüken şahıs o kadar mağdur ediyor şu anda bizi.
Hı.
Ee, babamın çok güvendiği insanlar oluyor. Evet, babam e, yetmiş sekiz yaşında. Herkes sevilen torba civarında sevmeyen yoktur neredeyse. Hüseyin amca, Hüseyin amca herkes çok sever babamı.
Hı hı.
Ee, yani biz köklü bir aileyiz burada. Ee, Torbada köklü bir aileyiz. Bilinmeyen, herkes çok iyi bilir bizi sağ olsunlar herkesten. Ama e, bu şahsın bu şekilde yapması, hani bu arabayı çalıp gitmesi ve bizi zor duruma düşünse, hani üç gün iki gün hiç uyumadık neredeyse. E, koşturmaktan, sağa sola sormaktan.
Araba hangi gün?
E, Cuma gece sabaha karşı yani, evet evet geçtiğimiz Cuma günü sabaha karşı çalınıyor arabamız.
Bu yeni. Hı hı.
Sabah karşı saat dört buçuk beş civarı çalındı. Buradan Söke yoluna doğru gidiyor arabayla. Ee, sağ olsun emniyetimiz de bu iyi çalışmayla ortaya çıkardı. Çok teşekkür ederiz onlara.
Hı hı.
Ee, bu şekilde e, yani
Ne yapmış gelmiş kendi.
evet evet kendi sabah karşı yürüyerek geliyor. Sağ tarafta şoför mahalle tarafından değil de sağ tarafta koltuktan giriyor içeriye arabaya. Yani çok kısa bir sürede ara, alıp arabaya devam ediyor yoluna.
Peki sizin bir iddianız daha vardı. Ee, evinize daha önce bu şahıs başka bir amaçla mı girdi?
Evet.
Böyle bir iddianız da var.
Evet yani beyan ettim.
Bunu da emniyete beyan ettiniz mi? Hı hı.
yüz on ikide bunun kaydı var.
Hı hı.
yüz on ikide aramıştım o zaman. Emniyet mensubu arkadaşlar geldiler.
Neydi olayı da söyleyin. Aynı kişiden bahsediyorsunuz.
Tabii tabii aynı şahıs. Ee, şahıs şöyle, akşamüstü ben işten gelmiştim. Ee, yemekten sonra kötü alışkanlığımız olan sigarayı içmek zorunda kalıyordum. Yani bunu da evet çok kötü bir alışkanlık benim için de. Şöyle e, ben abim elektrik ve işleri yapmak üzere birçok malzemesi var. Jeneratör, işte seyyar kablolar, onun gibi malzemeler vardı. Bunu e, şahsı da bizim ev yolun kenarında, ana yolun sıfıra oturuyoruz biz.
Hadi gel Zeki şuradan gösterelim. Şimdi olayı anlatalım seninle.
Tabii ki.
Şu bulunduğumuz, şimdi Hüseyin amcanın e, bahsettiği evi böyle torbada mütevazi bir ev. Hemen ana yolun üstünde. Şimdi Arabaya Zeki amca da uygun olunca gelsin isteriz arabasının yanına. Şimdi bahsettiğiniz adamı nerede gördünüz daha önce?
Adam ilk başta yukarıdan şu merdivenin olduğu yerden in, aşağı doğru indi.
Hı. Hı hı.
Şurada kömürlüğün olduğu yerde abimin malzemeleri var.
Bu ya ilkbaharda yaşadığınız vakadır. Karıştırmayalım çünkü öncesi var dediniz.
Evet.
Evet.
Hı hı. Buradan kömürlüğün içinde jeneratörü ve
Heh. Tüm.
kömürlüğün içinde jeneratör ve seyyar kablolar vardı. Onları aldı. Ben de bu adam şahsı görünce buraya yanına geldim. İşte ne yapıyorsun, ne işin var gibi sorular sordum şahsa.
Hı hı.
Kendisinin hurdacı olduğunu belirtti bana. Ben dedim
Akşam saat on gibi mülkünüze girdi, hurdacıyım diye ortalıkta size ait malzemeleri mi karıştırdı?
evet evet evet. Kesinlikle doğrudur. Ben de bu şahsı uyardım ve yukarıya çıkmasını söyledim kendisine. O arada küçük bir böyle tartışma gibi bir şey oldu aramızda. Bu şahsı yukarıya çıktıktan sonra tekrar e, yukarıda buradan gitmesini söyledim ve şahıs dedim ayrıldı buradan. Bu arada emniyet mensubu daha sonra geldiler.
Tamam.
Sağ olsun onlar tekrar ilgilendiler. Sağ olsunlar.
Hı hı. Bu şahısla arabanızı çaldığını iddia ettiğiniz şahısla e, ilkbaharda böyle bir olayınız oldu. Şuradan akşamın sizin ifadelerinizi söylüyorum.
Evet.
Akşamın saat onu gibi bu merdivenlerden inip ailenize, abinize ait olan teknik malzemeleri almaya çalışırken gördünüz ve ondan sonra da emniyet birimine haber verdiniz.
Evet do- doğrudur. Doğrudur.
O arada arkadaş kaçtı, sizden kaçtı, anladım.
Kesinlikle doğru. Uzaklaştı buradan.
Peki, ee, Hüseyin amcayı yoracağım ama şu arabanın yanına gidelim mi, bulduğunuz arabanın yanına? Şöyle ben bir önden gideyim. Bakın bahsettiği merdivenler. Hemen evin üstünde. Hüseyin Soy'un evi. Bu burada şöyle gösterelim. Hüseyin amca da yetmiş sekiz yaşında, maşallah var Hüseyin amcanın bu arada. Şöyle yapalım. Hah, kendi yol var Hüseyin amcanın.
Evet evet.
Bakın burada küçük kendi merdiven yapmış.
Yani
Hayatın içinde sıradan her birimizin evinde olabilecek bir yaşam. Ve Hüseyin amca yetmiş sekiz yaşında manavlık mesleğini küçük çaplı devam ettirmeye çalışıyor. Kendi arazisinin içinde. Hatta Hüseyin amca bu çiçekler senin mi?
Benim üretim benim bunlar.
Öyle mi?
Yetiştirdim üretim bunlar benim.
Ha sen öyle mi?
Benim evlatlarım bunlar. Evet, kendim üretiyorum.
Pek çoğunuz da geçerken görmüşsünüzdür aslında Hüseyin amcayı. Şöyle. Siz satışları burada mı yapıyorsunuz Hüseyin amca?
Evet. Evet.
Peki.
Ön tarafı raylı sistemi vardı.
Heh. Şöyle bakın. İşte tam da burası Hüseyin amcanın satış yaptığı yer.
Bu ray, raylı sistemdir. Bu kaydırdın böyle ileriye kapı büyüyor, açılır.
Ha şu kapıyı açıyorsun, buradan normal satış yapıyorsun.
Evet.
Bunlar da sebzeleri koyduğun standların mı?
Evet.
Peki.
Şimdi e, Zeki seni biraz alalım. Hüseyin amca dinlensin, onu da yormak istemiyorum. Sizin iddianız, araba nereden alındı?
Araba o gün gece karşıda duruyordu araba Çiçek Hanım.
Ya çamın dibindeydi.
Bu karşıda duruyordu boşlukta, evet.
Şurada, gölgede. Ha, şu karşıda bakın gösteriyorum. Hüseyin amcayla oğlu Zeki'nin iddiası şu karşıki, hemen evlerin karşısı zaten.
Evet.
Gölgelik yerde duruyordu. Peki şu arabanın, <laughs> arabanın başına geçelim.
Hoş geldin.
Hüseyin amca bir yandan komşularıyla hasbihal ediyor. Şimdi bakın. Bu değil, şöyle arabayı da yanlış göstermeyelim.
Diğer tarafı.
Bahsi geçen araba. Evet. Kaç yıllık aracımız? Öyle, bakın çok da öyle lüks falan bir araba değil. Normal esnafın e, alın teriyle aldığı bir araç. Öteki bu arabayı mı almış?
Doğru, bu arabayı aldı sabah karşı. Şahıs bu araba aldıktan sonra tekrar milas yoluna devam etti. Aracın yani e, kendisine olması da gerek. Adam e, şahıs şey diyor. Hani bu aracı bana kiraladılar. Bunun gibi şeyler söyledi. Ya bunlar tabii kesinlikle yalan.
Hı.
Ve dünya içinde kablolar, demir makasları onlar mevcut içinde. Onlar tekrar jandarmamız ve polisimiz teslim etti kendilerini.
Size ait olmayan malzemelerle de doldurmuş.
Evet, kesinlikle öyle.
Şöyle bu küçük araba babanızın alın teriyle.
Evet.
Buldunuz, gittiniz Söke'de teslim aldınız.
Kesinlikle öyle.
Üç gün içinde mi bunlar oldu?
Ee, Cuma günü dün akşam bitti işimiz. Dün akşam yarın teslim olduk.
Ha, Hüseyin amca da geldi. Hüseyin amca, sen bu arabayı kaç yıl önce aldın?
Evet. İki yıl falan geçti.
Anca aldın.
Sök Söke'den alın teri tabii.
Alın terinle.
Yani iki yıl oldu. Ama benim elim ayağım. Bundan ben ancak bu manavı yürütebiliyorum. Ufak tefek zaten ne mal alacak? Üç kasa, beş kasa mal, mal koyuyorum içeri hemen doluyor.
Hı.
Ama ben burada para kazanmak amacıyla değil, vaktimi öldürmek için.
Sağlıklı yaşamak için diyelim ona biz Hüseyin amca.
Ha,
Hayatta bunların içinde de varsınız.
böyle, böyle.
Peki. Peki bulununca sevindin mi Hüseyin amca?
Sevindim.
Allah.
Çok. Çok sevindim. Elim ayağım benim. Şimdi bu da benim teyzemin kızı. Tamam. Şimdi burada
Şimdi adam bir de anahtar mı yaptırmış şimdi buna yeni?
ha, adam
Bir de öyle bir şey var.
burada sağa sola vurmuş bunlar.
Dur. Heh. Ne yapmış söyle. Nereye gidiyor bu?
Burası gidip
Ha, hasar mı vermiş?
he? Bir yere çarpmış.
Ara, araca bir de hasar vermiş. Ha.
Tabii
Burayı da jandarmada kaydı var. Buraya da bir yere çarpmış ve burada gidip
şöyle gösterelim. Aslında kendi halinde bir küçük esnaf Hüseyin amca. Tekrar söylüyoruz tabii ki iddiası budur ama evet, emniyetten arkadaşlar da geldi.
pol polise geldi. Evet. Senin bile
Peki Hüseyin amcacığım.
Evet.
Ne diyoruz? Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki bu evinizin içine kadar girip arabanıza alınmasına ne diyorsunuz Bodrum'da ya?
Ya ne diyeyim? Terbiyesiz, ahlaksızın teki diyeyim. Başka ne diyeyim ya? Ama yani bunlar böyle alışmış. Kolay yol para kazanmak için bu yola seçiyorlar. Ama seçilmesi doğru değil. Niye? Suç ya. Başkasının malını göz dikmek suç.
Peki kız kardeşiniz gitmesin Sayın Özsavran, gelin gelin gelin.
Ama
Siz aradınız, bana ulaştınız. Buyurun lütfen sizden de bir iki cümle alalım. Buyurun.
hı?
Göz. Şimdi e, olayı aslında e, Bodrum gündemi arayarak siz ilettiniz.
Hı. Onun çok
Evet.
E, bunun e, duyurulmasındaki amacınızı tekrar paylaşmanızı istiyorum. Yani aslında e, normalde baktığınızda sıradan bir adli vaka olarak görünüyor. Siz bunda en çok neyin öne çıkması için bize ulaştınız?
Ya Bodrum'da artık güvenilir şeyimiz kalmadı. Onun düşüncesini e, vermek için aradım ben sadece.
Şöyle buyurun, evet.
E, yani malımıza, canımıza güvenebileceğimiz insan kalmadı. Sohbet edebileceğimiz, duygularımızı paylaşabileceğimiz.
insan yaşamak.
Yani yaşam o kadar zorlaştı ki bunun duyurulmasını, herkesin dikkatli olmasını ve bu ki şahıs Torba'da çok acayip canlar yakmış. Torba esnafının olsun. Bir sürü dosyası var. Ee, Bursalıymış. Milas'ta ikamet ediyormuş. Sadece ben uyarıda herkes çok dikkatli olsun. Ee, gerçekten artık birbirimize güvencimizi yitirmişiz. Ben onu anladım. O karamsarlığa çok girdim. Ee, gerçekten Bodrum böyle bir şey değildi. Biz eski Bodrum'u istiyoruz. Yani samimiyetimizle, eski komşuluğumuzla, kapımızı kilitlemediğimiz günleri istiyoruz.
Onları özlüyorsunuz. Mümkün mü? Biraz zor sanki bu saatten sonra.
Evet.
Evet, Hüseyin amca.
Evet.
Artık Bodrum'da kapı kilitlemeden durabilir misin sen?
Mümkün değil.
Hayatta değil. Ama hırsıza kilit de yok. Her şey gönülde. Gönül ahlak düzgün olursa kapı kilit vurur. Öbür türlü hırsıza kilit yok. Her taraftan giriyorlar. Ama ben şimdiye arabamdan hariç hiçbir hırsızlığı görmedim ve dokunmadılar da. Mesela çiçeklerimi çalmadılar. Mesela bir yere bir şey mi yapmadılar. Sadece odun de- derecesine girmiş, burada alın diye bir o başımıza geldi. Başka yani böyle hırsızlık olayıyla karşılaşmadım. Ama bu demek ki yapmış, yapıldı. Bir daha böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum.
Peki, çok teşekkürler. Peki son bir iki cümle söyleyecek misiniz?
Ee, dediğim gibi herkes birbirine saygı, hoşgörü, düzgün bir ahlak, düzgün bir yaşam. Yani Bodrum çok saf, saf bir kasabaydı. Hep öyle gidelim istiyorum. Keşke öyle gitsek. Birbirimizle hiç art niyet beslemeden, kimse kimsenin malında, canında gözü olmadan.
Yani
Düzgün bir hayat. Bodrum gerçekten, Bodrum'un insanı saf gönüllüdür, hoşgörülüdür. Aç geleni, aç geleni doyurmaya bakar, yardımseverdir.
yardım
Bunları özlüyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Evet, Torba'dayız. Hemen Torba'nın e, girişinde bir kilometre ilerisinde Hüseyin amcanın, Hüseyin Soy'un, yetmiş sekiz yaşında kendisi. Böyle hayatta kalmak için yıllardır yaptığı, daha önce pazarcıymış, onu da öğrendim aileden. Daha önce pazarcı olan Hüseyin Soy, evinin hemen üst tarafında böyle küçük bir satış noktası. O da gö- görüyorsunuz hani bir iki tane kasası var. Orada da kendi eliyle yetiş, öyle, öyle söylüyor, onlar benim canım diyor. Kendi eliyle yetiştirdiği burada çiçeklerini hem satıyor hem hayattan kopmuyor aslında. Bu da çok kıymetli biliyorsunuz, büyüklerimizin, belli bir yaşta gelmiş büyüklerimizin hayatın içinde var olması için bir amacının olması lazım. Hüseyin amcanın da hayat gailesi bu küçücük yerde üç beş kilo domates, biber satmak, fazla da değil. Hayata dahil olmak, böyle de keyifsiz bir şey gelmiş Hüseyin amcanın başına. Tekrar ifade edelim, Emniyet Birimi ve Jandarma işbirliğiyle üç gün içinde araç bulundu. Söke'den getirildi, aileye teslim edildi. Araçta ne yazık ki hasar da meydana gelmiş. Peki, geçmiş olsun diyoruz. Aynı zamanda gözünüz aydın.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Herkese, herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsun, Emniyet Teşkilatı'na yardımcı oldular.
Evet, sevgili Bodrum Gündem dostları, pazar pazar böyle güzel çiçeklerle sonu iyiye bağlanmış bir haberle merhaba dedik size. Çok sıcak, dikkatli olun. Sıcaklarda kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.